Sıra geldi for each döngümüze. For each döngümüz for ve while'dan biraz farklı. For each döngümüzde bir dizinin içindeki değerleri yazdırabiliyoruz. Yani şöyle göstermek istiyorum. For each döngümüzü tabi bundan önce dizimizi yazmamız lazım. Mesela günler. Günler eşittir array olacak bu. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Daha sonra for each döngümüze geliyorum. Günleri yazdır diyorum. Günleri yazdır ve bunu gün değerinin içine at diyorum arkadaşlar. Burada. Yalnız şurada bir problem var. Nokta virgülü koymadık. Daha sonra günleri yazdırdık. Bir gün değerinin içine attık. Daha sonra bize ne yapsın? Echo dedik. Günler, pardon. Günü yazdıracak bize. Gün nokta şöyle dik çizgi yapsın dedik. Bunu bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yazdırdı. Bu şekilde. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şurada bir örneğini yapalım. Birinci gün dedim. Burada da günlerimizin adını belirtebiliriz arkadaşlar.
Gün ve 7. gün. Daha sonra <clears throat> buraya nasıl yapabiliriz? Bir tire koyabiliriz mesela. Şu şekilde. Nasıl diyelim? Sıra diyelim mesela buraya. Sıra eşittir büyük işareti. Buraya da sırayı yazdırsın bize. Sıra şu şekilde. Pardon. Nokta. Evet, bu şekilde değerlerimizi birleştiriyoruz burada. Sonra kaydedip tarayıcımızda görüntülüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci gün pazartesi, ikinci gün salı, böyle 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 gidiyor işte. For each döngümüzün mantığı da bu arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Diğer dersimizde görüşmek üzere.